İyi akşamlar arkadaşlar. Excel üzerinden makro yazmaya çalışacağız. VB kodlarıyla beraber. Şimdi bizim yapacağımız şey şu. Temel mantalitemiz şu. Excel üzerinde yaptığımız birçok işlemi daha hızlı, daha pratik ve kendimiz kodlayarak yazmak istiyorsak burada neyi kullanmak zorundayız? VBA kullanmak zorundayız. VBA nedir? Visual Basic Application uygulamasını kullanmak zorundayız. Visual Basic dediğimiz şey zaten bir programlama dili. Bu programlama dilini ne yapıyoruz? Biz Excel üzerinde kullanıyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yaparken arkadaşlar araç çubuğun üzerine sağ klik yapın. Buradan şeridini hızlı şekilde erişim aracının çubuğunu göster. Şuradan özelleştir tıklayın. Şuradan sağ klik yaptıktan sonra bakın hızlı erişim araç çubuğunu özelleştir diyorum. Buradan şeridi özelleştir diyorum. Bakın şu görünüm kısmında bakın şurada geliştirici diye bir özellik var şurada. Bu sizde tikli değildir %80. Bunu tıklayın. Tıkladığınız takdirde bakın hemen şuraya şeridi geliştir sekmesi çıkacak. Bizim burada makrolarımız Visual Basic ile alakalı işlemleri göstereceğimiz, yani Visual Basic makrolarını yazacağımız kısım ve modüller oluşturacağımız kısımlar bu kısım içerisinde yer alıyor. Şimdi makro ne? Makro bizim defalarca yapacağımız işlemleri bir kodlayarak veya bu Excel içerisinde yapacağımız hareketleri kaydetmesini sağlayarak tekrar tekrar yapılmasını sağlamak. Onun için de şöyle yapıyoruz. Buradan şuradan bakın görünümden makrolar diyorum. Şuradan yeni makro ekleyeyim. Makroyu kaydet diyorum. Makroya bir isim veriyorum. Mesela yeni tasarım diyorum. Buraya açıklama giriyorum. Yeni tasarım dedim. Uygulaması diyeyim. Buraya kısa yol çubuğu verebilirim. Mesela buraya ne verelim? Altı tuşunu vereyim. Tamam diyorum. Bir harf olmak zorunda diyor. Buraya şöyle yapalım. G diyeyim. Girdi gerisi geçersiz diyor. Şu girdi gerisini şöyle yapalım. Bitiştireyim. Tamam dedim. Şu anda bitiş olarak kullandım. Mesela burada ne yapalım? Şimdi yapacağımız hareketleri şu anda ne yapıyor? Makro olarak kaydediyor. Şuraya geliyorum. Burayı işaretledim. Buraya bir tablo oluştur diyeyim. Tablonun dış kenarı bu olsun diyorum. İç kenarı Şu şekilde kenarlıklarım olsun. Şu üç sütunu şöyle birleştireyim. Birleştikten sonra içini şuradan sarıya boyayayım. Şuradaki yazım kırmızı olsun. Buraya geleyim. Yazılarımı yazayım ve bitirdim. Şimdi bu yaptığım her şeyi şu anda makro olarak kaydetti. Şimdi tekrardan görünümden şuradan kaydı durdur diyerek ne yapıyorum? Makroyu durduruyorum. Kaydı durdurdum. Şimdi biz şuraya bir yeni sayfa daha açayım. Yeni sekme daha açtım. Ne demiştik? Ctrl G tuşuna bunu bağlamıştım. Buradan Ctrl G tuşuna basar basmaz gördüğünüz gibi makromu tekrar tekrar çalıştırabiliyorum. Ctrl G dediğim anda makroyu burada çalıştıracak tekrardan. Şuraya geleyim. Ctrl G dedim. Makromu çalıştırdı. Gördüğünüz gibi işlerimizi kolaylaştırıyor. Peki bunlar nasıl oluyor? Nasıl yapıyor? Arka planda baktığınız zaman şurada geliştirici araçlar, şuradan makroya tıkladığınız zaman şuradan düzenle diyelim. Bakın sizin yapmış olduğunuz işlemleri bakın kendisi burada kodlayarak yazdı. Bu kodlar üzerinden ne yapıyor? İşlem yapıyor. Yani siz esasında işlem yaparken o sizin yaptığınız işlemleri ne yapıyor? Kodluyor. Biz bu derste bu kodlamaları öğreneceğiz. Nasıl yapacağız? Nasıl uygulayacağız? Bunlar üzerinde çalışacağız arkadaşlar.